Emeklilikte yaşa takılanlar için Ali Tezel yeşil ışığı yaktı. Peki yaşa takılanların şimdi ne yapması gerekiyor?
Kısa adı EYT olan emekli yaşta takılanlar,
Emekli olanlara nasıl eksik ikramiye ödendi? Emeklilik ikramiyesinin ödenmeyen kısmı nasıl geri alınacak?
emekli yaşta takılanlar
Genç yaşlı fark etmiyor. Çalışmayan ve sigortası olmayanlar, devlete borcunuz var. Şaka değil, gerçek. Devlete binlerce lira borcunuz var. Genel sağlık sigortasının bilinmeyen yüzü ortaya çıkıyor. Az sonra.
Ve sevgili seyirciler, şimdi merakla beklenen, hemen hemen herkesi ilgilendiren bir haberimiz var. İşsizler, ev hanımları, öğrenci velileri, emekli yakınları ve daha pek çok kişi mutlaka bu haberimizi izlesin. Çünkü milyonlarca kişinin devlete borcu var. Sakın sizde borcum yok demeyin, çünkü karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Bunun detaylarını haberimizde sizinle paylaşacağız ama milyonlarca emeklimizi ve emeklilikte yaşa takılanları da çok yakından ilgilendiren açıklamalar var haberimizde. Önce izleyelim, ardından da iki çift sözümüz olacak.
Verilen haklarımız teker teker elimizden alınmaya başlandı.
kendilerine bağlanan maaş 378 TL. 378 TL emekli maaşı olur mu? Olur.
Verilmiş olan hakkımı geri almak istiyorum.
Emeklilikte yaşa takılanların, işsizlerin, gençlerin, öğrencilerin, köylülerin 1 Ocak 2012 tarihinden bu yana devlete borçları var. Bu borçtan çoğu kişinin haberi bile yok. Borcun adı ise Genel Sağlık Sigortası Primi.
1 Ocak 2012 günü 5510 sayılı kanun gereğince zorunlu genel sağlık sigortası uygulaması başladı. Bu uygulama şunu ifade ediyor. İşsizseniz, köylüyseniz, sosyal güvenlik kapsamı dışındaysanız bu durumda devlete her ay zorunlu olarak genel sağlık sigortası primi ödemek zorundasınız.
Pek çok kişinin haberdar olmadığı bu borç, ister ödensin ister ödenmesin sizin hanenize yazılıyor. Bu borç özellikle hastaneye gittiğinizde karşınıza çıkıyor. Bu borcu kapatmadan muayene olma şansınız yok. Peki kimin devlete ne kadar borcu var ve bu borç neye göre belirleniyor?
Ödeme rakamları da yapılacak gelir testi sonucu belli olacak. Vatandaşımız önce kaymakamlıklarda bulunan Eski adıyla FAKFIK Fon, Sosyal Yardımsal Dayanışma Müdürlüklerine başvuracaklar. Orada gelir testine girecekler. Ama gelir testi bizim bildiğimiz gibi bir gelir testi değil. Harcamalara göre getiririz. Yani kişinin hiç geliri yoksa bile harcamalarına göre gelir testi yapıyorlar. Bir örnek anlatayım. İlk yasa çıktığında Bağcılar'da bir gecekonduya gittik ve gecekonduda gelir testi yapılmasını izledik. Ev başkasına ait ve koca yatalak evde yatıyor. Kadın var ve iki de kızı var evde. Gelir testi yapanlar, bu ev kimin? Başkasının. Kira veriyor musunuz? Evet. Veriyoruz ama bunu abim karşılıyor dediler. Kaç para? 500 lira. Yaz 500 lira gelir. Peki bu evde ne yiyip ne içiyorsunuz? Aşağıda market var. Çok hayırsever birisi. Bize her hafta koliler gönderir. Bir de kaymakamlık bize her ay 300 lira para verir. 300 lira kaymakamlıktan gelir yaz. 300 lira da marketçinin yardımını gelir yaz. Peki bu evin elektriği, suyunu, doğalgazını kim ödüyor? Sağ olsun onu da komşular para topluyorlar aralarında, ödüyorlar. Ne kadar oluyor? 400 lira falan. Yaz 400 lira gelir. Aslında ailenin eş yatalak, kadın çalışmıyor. İki de küçük kızı var. Sıfır gelirleri var. Ama oraya 1800 lira gelir yazıldı. Çünkü tüm yardımlar, yapılan sosyal yardımlar dahil olmak üzere gelir testinde gelir olarak varsayılıyor. Başkası ödüyor bile olsa hiç fark etmez. Evet, harcamanız varsa geliriniz var deniyor. Çıkacak gelir testi sonucunda ailenin kişi başına düşen geliri asgari ücretin üçte birinden azsa biz buna eski adıyla yeşil kartlı, yeni adıyla 8C'li diyoruz. Yani bunlar primleri devlet tarafından ödenen kişiler. Ama bunların özel hastaneye gitme hakları yok. Sadece devlet hastanesine gidebilirler. Eğer çıkacak olan gelir asgari ücretin üçte biriyle bir asgari ücret arasındaysa 46 lira aylık genel sağlık sigortası primi var. Çıkacak olan gelir bir asgari ücretle iki asgari ücret arasındaysa 176 lira, 136 lira gelir testinden çıkacak. Eğer iki katıysa 272 TL her ay Sosyal Güvenlik Kurumu'na sağlık prim borcu çıkıyor.
Peki kimler her ay devlete borçlanıyor ama haberi yok? İşte bu sorunun yanıtı.
Şu anda 3,5 milyon prim borçlumuz var. Genel sağlık sigortası borçlusu. Bunlardan birçoğu daha borcu olduğundan bile haberdar değil. Ne zaman hastaneye giderse hastanede ona diyor ki seni SGK kapsamında tedavi edemeyiz. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'na genel sağlık sigortası prim borcun varmış. Şimdi git o borcu öde, sonra gel seni muayene edelim diyorlar. Burada en büyük sorunsa erkek çocuklarımızda. Erkek çocuklarımız okuyorlarsa 25 yaşına kadar, okumuyorlarsa 18 yaşına kadar anne veya baba üzerinden sağlık yardımı alabilirler.
Düşünün, liseyi bitirdim, 18 yaşına geldim. Üniversiteye hazırlanıyorum ve kazanamadım. Öyleyse devlet diyor ki o aileye, oğlun 18 yaşını bitirmiş. Artık o ayrı bir birey. Ve onu ayrı bir birey sayarak sizin üzerinden sağlık yardımı almasını engelledim. 18 yaşını bitirdi. Sizin üzerinden sağlık yardımı alamaz. Ama onun sağlık primi ödemesi lazım diyor. Tamam olsun, git işte, işi yok, gücü yok. Git ona gelir testi yap. Hayır diyor. Ben senin gelirine bakıp oğlunun ödeyeceği primi bulacağım diyor. Ailenin gelirine bakıp öyle bulurum diyor. Hani benden ayrı bir bireydi, benimle ilgisi yoktu, ben ona baktıramıyordum. Olsun diyor. Baktıramama konusunda öyle. Ama prim alma konusunda ben anne, baba, ailede kim, dede, nine, kardeşler kimler varsa onların toplam gelirini alırım. Kişi sayısına bölerim. Çocuğun ödeyeceği prim bulurum. Ya işsiz güçsüz bu çocuk. Nereden bulacak primi? Sen ödeyeceksin diyor. Yani emekli anne babaya da bir de sağlık prim borcu çıkarıyorlar. Sözde borç çocuğun ama çocuk işsiz güçsüz, kim ödeyecek o parayı? Mecburen baba ödeyecek, anne ödeyecek veya ödeyemeyecekler. Şimdiki gibi 3,5 milyon genel sağlık sigortası prim borçlu ortaya çıkacak.
İnsanlar borcu olduğunu dahi bilmiyorlar. Sigorta hastaneye gidip doktora müracaat ettikleri zaman, muayene için müracaat ettikleri zaman kimliklerini veriyorlar. Diyorlar ki sizin genel sağlık sigorta borcunuz var, bunu yatırın öyle gelin muayene olun. Bugün düşünün, bir insan acilen hastaneye gittiğini düşünün. Kanaması olur, trafik kazası olur, herhangi bir şey olur. Genel sağlık sigortasını yatırmadığı için bu insanların muayene olma şansları yok. Çünkü devlet borçlandırmış. Bu borcu ödemeden hiçbir şekilde muayene olma şansları yok.
İkinci zor kesim şunlar, işsizler. Karı koca işsiz. Evde çocuklar da var. Diyor ki devlet, çalışmıyorsunuz diyor. Emekli de değilseniz ama ben sizlerin genel sağlık sigortası primi isterim diyor. Neden? Çünkü senin sosyal güvencen yok. Olmasın, sen sağla. Hayır diyor, ben sana gelir testi yapacağım. Çıkacak gelire göre bana her ay para vereceksin. İşim gücüm yok. Fark etmez. İşin gücün olmasa da sen bana her ay seve seve genel sağlık sigortası prim borcunu ödeyeceksin diyor. Ödemezsen ben sana sağlık yardımı yapmam. Yapmazsan prim de alma. Hayır. Hem yapmam hem de her ay prim borcu yazarım. Madem benden bu parayı alacaksın, borcum olsa da sağlıktan yardım alabileyim. Hayır, o da olmaz diyor. Borcum varsa sağlık yardımı yok. Peki o zaman prim? Her ay prim gene işletirim diyor. Gecikme zammı da işletirim, prim borcu işletirim. Yani köprüyü geçsen de alırım, geçmesen de alırım. Ben bu parayı senden istiyorum diyor. Üçüncü kesim köylüler. Onların büyük kısmının sosyal güvencesi yok. Sosyal güvencesi olmadığı için devlet diyor ki ben seni zorunlu olarak genel sağlık sigortasına aldım. Şimdi gelir testine git. Gelir testi sonucuna göre bana her ay para öde diyor. Yani deli dumrul gibi ben senden bu parayı öyle böyle alacağım diyor. En zor kesimde olanlar ise garibanın üniversite okuyan çocukları. Şimdi normal şartlarda bir çocuk üniversite okuyorsa 25 yaşına kadar annesi veya babası üzerinden sağlık yardımı alma hakkına sahiptir. Ama aynı çocuğa harçlık gönderemiyor anne baba. Yeterince gönderemiyor. Çocuk hadi diyor ki hafta sonunda çalışayım.
İşsizler, köylüler, gençler şu anda genel sağlık sigortası prim borcu olduğundan haberiniz bile yok. Ama devlet size şu anda her ay genel sağlık sigortası prim borcu çıkarıyor ve buna da gecikme zam ve faizlerini ilave etmeye devam ediyor. Lütfen sisteme girin, borcunuz var mı bakın. İstiyorsanız da 31 Aralık 2014 gününe kadar başvurarak var olan borçlarınızı taksitlendirme hakkından yararlanın.
Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel'in uyarıda bulunduğu bir diğer kesimse emekliler ve emeklilik için bekleyenler. Tezel, 8 Eylül 1999'dan sonra işe girenler için emeklilik hayal olsanız da 378 lira emekli maaşı alacaksınız diyor.
Çocuklarımız ve gençlerimiz 8 Eylül 99 gününden sonra işe girmişlerse, hele hele 1 Ekim 2008'den sonra işe girmiş veya gireceklerse ileride alacakları emekli maaşları sadece ve sadece 350 lira olacak. Çünkü gerek 8 Eylül 99 günü, gerek 1 Ekim 2008 günü yapılan reformlarla emekli aylarının hesaplama şeklini değiştirdiler. Eskiden taban aylık asgari ücretin %70'i iken şu anda bunu %35'e düşürdüler. Ülkemiz çalışanlarının %95'i de asgari ücret veya ona yakın ücretlerle çalışırlar. Bu da şu demektir. Bugün işe giren bir gencimiz ileride 65 yaşında emekli olacak. Ama 65 yaşında alacağı maaş sadece ve sadece 350 TL. Asgari ücretin %35'i kadar. Daha fazla emekli maaşı almayacak.
Biz çalışmadığımız halde bize her ay belirli ücretlerde, rakamlar değişebiliyor gelir seviyesine göre, bu ücretin verilmesi isteniyor sağlıktan faydalanabilmek için. Biz zaten sağlığımızı hak etmiş insanlar olarak neden biz üstüne bir de bizden para isteniyor? Ve biz çalışmayan insanlar, çalışmadığımız için biz bu parayı nereden bulacağız? Bunu hiç kimse düşünmüyor ki.
Kendilerine bağlanan maaş 378 TL. 378 TL emekli maaşı olur mu? Olur. Olmaya da devam ediyor. Özellikle 1 Ekim 2008 gününden sonra işe girmiş veya girecek olan sosyal güvenlik sistemine dahil olan gençlerimiz ve çocuklarımız 65 yaşında 350 lira emekli maaşıyla emekli olacaklar. Sosyal güvenlik reformu yaparken bize dediler ki bu reform şu andaki emekli maaşları çok düşük. O yüzden emeklilik yaşını 65'e attık dediler. Bu cümlenin devamını getirmediler. Bu cümleyi duyan zannetti ki emeklilik yaşını öteliyorlar ama bizim düşük maaş aldığımızı gördüler, iyi bir maaş verecekler herhalde dediler. Hayır, öyle değildi. O sonraki cümleyi söylemediler. Çünkü söylerlerse reforma herkesin ne olduğunu anlayacaktı. Reformun ne getirdiğini anlayacaktı.
Sosyal güvenlik reformu yapıyoruz. Şu anda emekliler çok düşük maaş alıyor. Bu sebeple emeklilik yaşını 65'e çıkardık. Cümlesinde nokta koyduğumuz zaman insanların anlayacağı şey iyi bir maaştı. Öyle değil ama. 350 lira emekli maaş alacaklar. Çünkü o sosyal güvenlik sistemindeki taban aylığı %70'ten %35'e düşürdüler. %35 demek de asgari ücretin %35'te işte 350 lira, 370 lira para. Bundan daha fazla maaş alamayacak gençlerimiz, çocuklarımız. Şu anda çalışanlar, daha önce işe girmiş olup çalışanlar, emekliliği bekleyenlerden çalışanlar varsa onlar da her çalıştıkları ay ileride alacakları emekli maaşı 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira düşmeye devam ediyor. Bu düşüş 378 liraya düşünceye kadar devam edecek. Normal şartlarda prim günün çoksa emekli maaşın çok olur diyorsun. Hayır, öyle değil. Gerek 2000 yılı ve gerek 2008 yılından sonra yapılan reformlarda her çalışılan ay ileride alınacak emekli maaşları düşmeye devam eder. Bir kişinin 8 Eylül 99'dan sonra hiç çalışması yoksa, prim ödemesi yoksa bugün emekli olsa 1300 lira alır. Ama 8 Eylül 99'dan bugüne kadar çalışması varsa 680 lira emekli maaş alır. Çalışmaya devam ederse bu maaş tıkır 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 düşmeye devam eder. Emekli aylıklarında alt sınır %70'ten 35'e düşürüldüğü için çalışanlarımız çalıştıkça ileride alacakları emekli maaşlarını düşürüyorlar. Hele hele gençlerimiz 65 yaşında sadece 350 lira emekli maaş alacaklar.
Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel çözüm bekleyen çok önemli bir konuya değindi. Emeklilikte yaşa takılanlar, kısaca EYT. Tam emekli olacakken çıkan yasayla emeklilik hayalleri yıllar sonraya kalanlar şimdi çare arıyor, seslerine kulak verilmesini istiyor.
Biz 1999 yılına kadar normalde 20 senede, yani biz kadınlar 20 sene, erkekler 25 senede emekli olabiliyorduk. Ancak bu kanun ani bir kararla değiştirildi ve bizim bütün haklarımız elimizden alındı. Bu kural işte bize devlet önümüze yaş haddi engeli çıkardı. Bu yüzden haklarımızı geri almak için buradayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk. Emeklilik yasasının emekçiden yana ve düzgün bir şekilde oluşturulması için düzenlenmesini istiyoruz tekrardan. Ben normalde radyoloji teknikeriyim. 16 senede normalde emekli olacaktım. Şu anda 21 senem doldu fakat hala çalışmaya devam ediyorum. Ben de yaş haddine takıldım tabii. Yani bunun için mücadele ediyoruz. Çünkü önceden verilen haklarımız teker teker elimizden alınmaya başlandı.
Kısa adı EYT olan emekli yaşta kalanlar 8 Eylül 99 gününde işe girmiş herkes. Yani ülkemizde 8 Eylül 99 gününde sigortalı olmuş, memur olmuş, bağkurlu olmuş herkes EYT'dir. Aslında o tarihte işe girdiklerinde kadınsa 20, erkekse 25 yıl, SSK'lıysa toplamda 5000 günü doldurduklarını emekli olacaklarını bekliyorlardı. Birdenbire 8 Eylül 99 günü yasa değişti. Dediler ki bu 25 yıl ve 20 yılın yanına bir de yaş şartı koyduk. Bu yaş kadınlarda 40'tan 58'e kadar kademeli, erkeklerde 44'ten 60'a kadar kademeli.
Şimdi bunlardan yaklaşık 10 milyonunu EYT olduğunun haberdar bile değil. 8 Eylül 99'dan önce işe girmiş herkes EYT'dir ve emekli yaşa takılanlardandır.
Bu ülkede bütçede dediler ki para yok dediler. IMF'ye borcumuz var dediler. IMF'ye de borç bitti. Devletin her şeyi para yetiyor ama bize neden gelince para yetmiyor? Devletin her kademesinde memura, valisine, kaymakamına, emniyet müdürüne, ilçe emniyet müdürüne, il emniyet müdürüne, müsteşarına, genelkurmay başkanına hepsine devletin bütçesinde para var. Bize neden gelince para yok?
Yaşa takılmak ne demek? Aslında prim gününü doldurmuş. Sigortalık süresini doldurmuş. Emekli olmayı beklerken demişler ki şu yaşa kadar bekleyeceksin. O yaştan sonra emekli maaşı bağlayacağım. Peki ben işe girmek istem? Hayır, sen çok yaşlısın. İşe alamayız diyorlar. Peki beni emekli et. Hayır, çok gençsin. Daha yaşını doldurmadın. Emekli edemezsin diyorlar. Bunların derdi maalesef emeklilikte köprüden, dereden geçerken at değiştirmesi, kural değiştirmesidir. Yetmiyor, bir de bunlara genel sağlık sigortası prim borcu çıkarılıyor. Biliyorsunuz işsizler genel sağlık sigortası prim ödemek zorundadır. Bunlar hem devlet tarafından emekli edilmiyor, hem de özel sektörde veya kamuda yaşları ileri olduğu için iş bulamıyorlar. Devlet bir de onlara diyor ki madem çalışmıyorsunuz, emekli de değilsiniz, her ay bana genel sağlık sigortası prim borcu ödeyeceksiniz diyorlar.
Bizim çözüm önerimiz devlete, yetkililere, Çalışma Bakanlığı'na, Başbakan'a, gerekirse Cumhurbaşkanı'na hepsine talebimizi ilettik. Fakat bunlar hiçbir şekilde bize cevap vermediler, dönmediler. Biz son çare olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bu davanın çözümüne başvurduk. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizim hakkımızda ne karar verirse biz ona razıyız artık.
6 sene etkiledi. 2 tane çocuğum var. 2 çocuğumu okuttum. Bu sene ikisi üniversiteyi Allah'a şükür nihayet bitirdi. Ne zorluklarla okuttum, neler yaptım onu bir ben bilirim. Hiçbir şekilde onun için hakkımı helal etmiyorum ve ben bir tek değilim. Biz bir sürü kişiyiz. Ben dünyanın hiçbir yerinde duymadım verilen hakkın geri alındığını. Bir tek bizim Türkiye'de verilen hak geri alınıyor.
EYT'lerin mutlaka yasal düzenleme yapılmadan çareleri yok. Ancak biliyorsunuz daha önce programımızda işlemiştik. Bunlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiler ve dosyaları incelendi ve dosyanın esastan görüşülmesine karar alındı. Umarım esastan görüşülmekte çözüm olursa sadece İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuranlar için bir tazminat hakkı olur. Ama başvurmayanlar için hiçbir şey çıkmaz. O sebeple EYT'lere tavsiyem, onlar da güçleri yetiyorsa diğer arkadaşları gibi İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvursunlar veyahut da Haziran'da genel seçim var. Genel seçimden önce haklarını almak için örgütlensinler, il il eylem yapsınlar, siyasetçilerle görüşsünler ve taleplerini iletsinler ki genel seçimden önce böyle bir haklarının elde edebilsinler. Aksi halde genel seçimden sonra 4 yıl daha seçim yok. 4 yıl daha seçim yok demek o haklarını bir daha alamazlar demek.
99 yılı ve öncesinde çalışma hayatına başlamış arkadaşlar. Bağkurlu, sigortalı, emekli sandığı arkadaşlar, hepinizin yaşları 2 ila 10 yıl ötelendi.
Bakın emeklilik yaşlarınızın hepsi 2 ila 10 yıl ötelenmiş durumdadır. Lütfen sizi EYT grubuna, emekli sandığı ve sigortalı Bağkurlu arkadaşlar, hepinizi EYT'li grubumuza desteği davet ediyoruz. Yetki belgesi doldurun lütfen.
Sigortalıyım. Yaklaşık 2 sene önce maaşım bağlanmış olmalısı lazımdı. Prim borcum yok, gün borcum yok ve 6 sene yaş vurdu. Bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Değerli izleyicilerimiz, az önceki haberimizde Ali Tezel'in anlattıklarını dinledik. Herkesin sağlık sigortasının olması tabii ki güzel bir şey. Kimsenin buna bir şey dediği yok. Ancak işsiz ve parası olmayan vatandaşı genel sağlık sigortası primini nasıl ödeyecek? Gelelim emeklilere. Emekliler bu milletin en çok çile çeken kesimi. Aldıkları 3 kuruş maaşla hayatta kalmaya çalışıyorlar. Zam bekliyorlar ama bırakın zammı, neredeyse olan maaşlarını da düşürecekler. Peki ya emeklilikte yaşa takılanlar, onlar ne yapsın? Tam emekli olacaklarken sanki 1 Nisan şakası gibi bir yasa çıktı ve emeklilik hayalleri başka bir bahara kaldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik'e geçtiğimiz haftalarda seslenmiş ve artık bu kanayan yaraya merhem olun demiştik. Ama Sayın Bakan'a sanıyoruz danışmanları bizim bu mesajımı iletmemiş olacak. Bu iş sonuçlanana kadar buradan belirtelim. Sayın Bakan'ın kulaklarını biz ve milyonlarca yaşa takılan vatandaşımız çınlatmaya devam edecek. Sayın Bakan, artık lütfen bu insanları duyun.